Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz yirmi dokuzuncu bölümünde üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir dönüşüm geometrisi sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Analitik düzlemde O A B C karesi ve iki x artı y eksi yirmi dört eşittir sıfır doğrusu verilmiştir. O A B C karesi orijin etrafında pozitif yönde kırk beş derece döndürülürse B noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. Şimdi bir kere burada doğrunun ko-, e, doğrunun eksenleri kestiği noktaları bularak biz burada karenin kenarını hesaplamaya çalışacağız. Ee, örneğin ben burada doğrunun denkleminde x yerine sıfır verirsem y ekseni kestiği noktayı bulurum. X yerine sıfır yazdığınızda y gördüğünüz gibi yirmi dört olmuş oluyor. Yine benzer şekilde y yerine sıfır yazdığınızda x eşittir on iki olmuş oluyor. Şimdi ben burada karenin kenarını bilmediğime göre karenin kenarını örneğin burada k diyeceğim. E, şekil kare olduğu için bütün kenarlar k olmuş oluyor. E, burada doğrunun y ekseni kestiği noktayı biz burada, e, yirmi dört bulduğumuza göre şu parçaya gördüğünüz gibi yirmi dört eksi k kalıyor. E, buranın tamamı da x ekseni kestiği noktayı on iki bulduğumuz için buraya da gördüğünüz gibi on iki eksi k kalmış oluyor. Şimdi bu durumda temel benzerlikten yirmi dört eksi k'nın tamamına oranı eşit olur k'nın buradaki tamamına oranı, yani tabanın oranına eşit oluyor. Buradaki doğrular birbirine paralel olduğu için temel benzerlikten bunu söyleyebiliriz. Yani ifadeyi yazarsam yirmi dört eksi k'nın gördüğünüz gibi tamamı burası yirmi dörttü. yirmi dörde oranı eşit olur k'nın taban uzunluğu toplamda on iki olduğu için k'nın on ikiye oranına. Yani bunu da bu şekilde yazdık. K bölü on iki. E burada sadeleştirme yapıp içler dışlar yaparsam k'yı bulabilirim. E on ikiye böldüm bir, on ikiye böldüm burada iki kalıyor. Şimdi içler dışlar yaparsam yirmi dört eksi k eşittir iki k'dan üç k eşittir yirmi dört, k da buradan gördüğünüz gibi sekiz oluyor. Yani ben karenin kenarını burada bulmuş oldum. K noktası sekiz, burası da sekiz oldu. Yani B noktasının koordinatları sekize sekiz olmuş oldu. E, soruda bize B noktasının koordinatlarını sorduğuna göre bütün kareyi döndürmemize gerek yok. Sadece B noktasını döndürmemiz yeterli. E, B noktasını orijin etrafında pozitif yönde kırk beş derece döndüreceğiz. O zaman B noktası ile orijini birleştiririz bu şekilde. E, bu karenin köşegeni olduğuna göre zaten burası gördüğünüz gibi kırk beş derece olmuş oluyor. Şimdi ben burada B noktasını orijin etrafına döndürdüğümde buradaki O B uzunluğu değişmeden bakın şöyle kırk beş derece döndürdüğünüzde şu hizaya gelmiş olur. Yani şöyle gösterirsek döndürmeyi şu şekilde buraya gelmiş oluyor. O zaman buradaki O B uzunluğuyla şurada gösterdiğim parçanın uzunluğu zaten aynı olmuş oluyor. E zaten o da burada bellidir. Çünkü sekiz sekiz ise bakın kırk beş kırk beş doksan üçgenine göre buradaki O B uzunluğu zaten sekiz kök iki olmuş oluyor. E orası sekiz kök iki ise buranın tamamı da sekiz kök iki olmalı. Yani şu uzunlukla şu uzunluk eşit olduğu için e burası da sekiz kök ikiye denk gelmiş oluyor. Yani bu noktanın koordinatları artık sıfır virgül sekiz kök iki olmuş oldu. Buraya da B üssü noktası diyebiliriz. Yani B noktasının sonuçta geldiği yer sıfır virgül sekiz kök iki noktası. Cevabımız da A seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.